Kızım dedi ki Yüzyıllık Yalnızlığı Netflix dizi yapmış, sekiz bölüm dizi halinde yayınlayacakmış. Benim bugüne kadar okuduğum en güzel kitap, en olağanüstü kitap Yüzyıllık Yalnızlık'tır arkadaşlar. Suç ve Ceza, Tolstoy'un da Dirilişi peşi sıra gelir. Orhan Pamuk'un bir yazısını okumuştum. Roman gibi roman yazmak nedir diye. Birisi demiş ki öyle bir güzel roman yazdım ki tam roman, roman gibi roman oldu bu sefer. Böyle röportaj vermiş. O da de, demişti ki ya e, Marquez dese ki e, Marquez'e birisi dese ki senin romanın tam roman gibi olmuş hocam, roman gibi roman yazmışsın deseler Gabriel Garcia Marquez kendisini götürür bir yerden atar filan demiş. Ya bu neymiş Yüzyıllık Yalnızlık diye gittim aldım, okudum ve o güne kadar okuduğum bütün kitaplar bir tarafa, Yüzyıllık Yalnızlık bir tarafadır arkadaşlar. O kadar değerlidir o kitap, tavsiye ederim.